Şanlıurfa Valiliği olarak Şanlıurfa turizme katkı sağlamak amacıyla il merkezinde ve özellikle turizm bölgelerinde faaliyet gösteren gıda üretimi ve satış yapan işletmelerimize yönelik esnaf eğitim çalışmaları kapsamında toplamış bulunmaktayız. Turizm bir şehrin kalkınmasında en önemli bir rol oynamaktadır. Bu sebeple turizm gelişmesi için önemli çalışmalar yapılmalıdır. Nasıl ki turistlerin bölgeye rahat ulaşabilmesi için yolların, barınma ihtiyaçları için otel ve konaklama tesislerinin rolü önemlidir. Girdikleri lokanta ve gıda işletmelerin temizlik ve işletme kalitesinin artırılması çok önemli bir etkendir. Bu hususta esnaf ve sanatkarlarımız, belediyelerimiz ve Şanlıurfa Valimiz ortaklaşa hareket ederek tüm uyum içerisinde çalışmalıdır.
Bugün burada ilimizin en kıymetli simgelerinden biri olan Balıklıgöl çevresinde faaliyet gösteren işletmelerimize yönelik gerçekleştirilecek, gerçekleştirilecek olan eğitim pro çalışmasına açılış programında bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu eğitim çalışması sadece bir eğitim faaliyeti değil, Şanlıurfa'nın tarihine sadece bir ticaret değil, aynı zamanda bir sorumluluk, bir emanettir.
Bugün burada başlatılan bu eğitim programı sahada karşı karşıya kaldığımız çok temel bir ihtiyaca verilen anlamlı büyük bir cevaptır. İşletme sahipleriyle yaptığımız görüşmelerde özellikle gıda üretimi ve satışı anlamında hizmet kalitesine dair ciddi beklentiler olduğunu sıklıkla dinliyoruz. Görüyoruz ki hijyen koşulları, sunum biçimi, işletme düzeni gibi konular artık sadece bir sağlık ya da estetik meselesi değil, aynı zamanda işin rekabet gücünü belirleyen temel faktörler haline gelmiştir. Özellikle turistik bölgelerde hizmet veren işletmelerin Şanlıurfa'nın yüzünü temsil ettiğini de unutmamak gerekiyor.
Sayın Valim, Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli protokol. Bugün gerçekten Şanlıurfa'nın kadim bir şehir olduğunu bilerek bu turizm alanlarının nasıl değerlendirilmesi gerektiğini konuştuğumuz bu platform için Sayın Valimize özellikle teşekkür ediyoruz. Gerçekten bunlar çok kıymetli şeyler.
Şehrin nereden nereye gideceğini ve buradaki alanların nasıl eğitim almaları gerektiğini konuşulması şehrin kalitesini bir üst dereceye hızlı bir şekilde gelmesini sağlayacaktır.
Bugün burada malumunuz gıda üretim ve satışı yapan işletmelere yönelik başlatılan bu kıymetli eğitim programında bir araya gelmekten dolayı tabii çok memnuniyet duyuyorum. Çünkü bu program sadece hijyen kurallarının öğretildiği bir program değil, aynı zamanda Şanlıurfa'nın marka değerini yükseltecek ki geldiğimiz günden beri, göreve başladığımız günden beri en büyük gayretimizi sarf ettiğimiz, çaba gösterdiğimiz Şanlıurfa'nın marka değerini yükseltmek. Aslında ortada çok yükseltilecek bir marka değeri yok. Şanlıurfa zaten yirmi dört ayar bir altın. Elimizde yirmi dört ayar bir altın var. Ama bunu yirmi dört ayar olarak koruyacağız mı, muhafaza edeceğiz mi? Yoksa elimizdeki altına on dört ayar muamelesi mi yapacağız?
Kısa bir sunumla ben aslında bu çalışmanın ne ifade edeceğini, neden gerekli olduğunu, ilimiz için taşıdığı önemi sizlere aktaracağım. Sonra da birkaç hususun altını çizip sözü işin uzmanlarına bırakacağım. Şimdi ilimizde bir pilot uygulama olarak özellikle Tarihi Hanlar Bölgesi ve Balıklıgöl çevresinde, Haşimiye çevresinde bilindiği gibi çok sayıda gıda üzerine çalışan, üretim ve satış yapan iş yerimiz var. Bunlar aslında ilimizin de iş yeri olarak, işletme olarak yüzünü oluşturuyor.